Diyorum. Çekiyor musun?
Evet.
Store dedim.
Evet.
Q dedim.
Evet.
0.5 dedim.
Evet.
Please dedim. Q only dedim. OK dedim. Bak nereye attı? En başa attı, görüyor musun?
5. Evet.
Çünkü birin arkasından ne geliyor?
2.
Bok geliyor ki.
1 nok
Arkasından, gerisinden. Birin arkasından ne geliyor?
arkasından 1.2 kaç ne?
Ulan olur mu lan? Geri gelsene, ileri gidiyorsun hep. 1.2 ilerisi. Geriye gel.
0.9
Heh?
Kaç?
mu?
He, bravo. 0.99, 0.98, 0.1'e kadar gidersin.
Hı hı. Ha, 1.01.
0'a kadar gider yani, anladın mı?
Hı.
Değil mi?
Ha, orayı seçti.
He.
He, anladım.
Anladın mı?
Saniye zaman olarak anladım.
Onun için store 0.5 dedim. Anladın mı? Bak oraya koydum şimdi.
Hı.
Neden? Çünkü başında blackout istiyorum.
Bir nokta deseydi onu oraya gidecekti.
Hı.
Çünkü başında blackout istiyorum.
O birin başına geçmek için onu bir daha gösterir misin abi?
Bak şimdi. Neyi göstereyim?
Demin oraya attık ya.
Bak.
1.01'in şeyine.
Tamam.
Başta.
0 nokta. Bak store 0.6.
Evet. 98 falan. Ha, 6. Ha.
Please. Q only. Okay. Bak ne dedi? Bak 0.5, 0.6.
Ha, anladım.
Şimdi bak diyor ki ne yapmak istiyorsun diyor ki kayıtlarını bitirdim diyor, tamam mı? Ben diyorum ki ondan sonra yürüyeceğim diyorum.
Hı. Hı.
Program başlayacak diyorum ondan sonra, tamam mı? Bak 0.5'e geldi. Blackout'tu zaten. Blackout bekliyor. 0.6 da blackout'tu. Blackout bekliyor. Tamam.
Zaman mı vermek lazım?
Pan tilt'i almadı bak. Bazen böyle yapabilir. Ama bak geldi, çalışıyor şu anda.
Hı. Ama ışık yok.
Bak şu anda çalışıyor. Ama yerinde değil bak şu anda. Şeye ayar verme. Bak bu geldi, gördün mü? O 1'e demek ki pan tilt şey değer vermedik. Bak mesela 2 numara geldi. 3 numara geldi. Bak. Bak yavaş yavaş geliyor.
Hı.
Onda zaman var galiba. Bak onun da dimini almamış. Ha yok, almış. 5 de bu. Ondan sonra zaten bitiyor. Kırmızı geldi, bitiyor. Yani bu da ne yapmış oldu bize? Q kayıt.
Evet.
Q kayıtta da ondan sonra şey zaman vermek isteyeceksin. Örnek veriyorum. Ama onları düzeltmek lazım şeyleri. Bir yerini çıkmayacak. Zaman verelim şuna bir.
Master Fader dedin diye mi o?
Bak. Şurada Fade Timer. Görüyor musun?
Evet.
Ya artık göremiyoruz. Şunun üzerine geliyorum.
Aslında normalde harici ekran bağlayıp oradan görüyorsun.
Fade Time. Fade Time'ın içerisine giriyorum.
Hı hı.
Diyorum ki 0.5 diyorum. Please diyorum. Bak.